Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla, yeni bir ürünle tekrar sizlerle beraberiz. Şimdi arkadaşlar, e, geçen gün bir osiloskop cihazı aldım. Hem osiloskop hem multimetre arkadaşlar. E, cihazımız model olarak Zoyi Z T yedi yüz iki S modeli. Daha yeni geldi cihaz. Ben de yeni inceledim. E, çok fazla incelemeye zamanım olmadı ama elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Arkadaşlar kutu içeriğinden çıkanları ben size göstereyim. Tekrar kutusuna koyacağım. Şöyle osiloskop için birkaç aparat var içerisinde arkadaşlar. Uç değiştirebiliyorsunuz. Şu da osiloskopun ayarını yapmak için, yani probe kablosunun ayarını yapmak için küçük bir tornavida koyulmuş arkadaşlar. Ee, onun dışında şöyle İngilizce bir kitapçığımız bulunuyor. Onun dışında ışığımızı da yakalım arkadaşlar. Probe, kendi orijinal probe kablosu arkadaşlar yirmi amperlik, bilginiz olsun. Cihaz on amper ama yirmi amperlik bir kablo koymuşlar. Onu iyi yapmışlar, güzel olmuş. Burada da arkadaşlar ısı ölçme probu var. Bunu da çok kaliteli yapmışlar. Başarılı buldum. Gerçekten güzel. Ve şeyin ayarı da osiloskop kablosunun probe ayarı için de bir kitapçık gönderilmiş arkadaşlar. Bunları yerlerine koyduktan sonra şöyle göstereyim kutucuğunu size tekrardan arkadaşlar. Yani kutucuk böyle bir şey. Arkasında da hemen mütakilen şöyle bir e, kılıfımız var. E, kılıfa e, hani kalite olarak e, orta derece diyeyim size ama hani biliyorsunuz çoğu multimetrelerden kılıf çıkmıyor. Bundan çıktı ve başarılı, güzel yani. Orta kaliteli bir kılıf. Şuralar süngerli. E, osiloskopumuzu koyup yanına probe kablosunu koyabilirsiniz. Biraz da güzel yapmışlar, büyük yapmışlar. O yönden avantajlı. Evet arkadaşlar, şimdi cihazımıza geçelim. Cihazımız şu şekilde, gördüğünüz gibi başarılı bir cihaz yapmışlar. Yani ele de oturuyor. Ee, büyük ama yani zarif, güzel bir cihaz yapılmış. Ekran e, jelatinli geliyor arkadaşlar. Ekran çizilmesin diye. İsterseniz kendiniz e, telefonculardan bir kırılmaz cam, küçük veyahut ki plastik cam, pardon plastik koruyucu alabilirsiniz. Cam koruyucu. Cihaz bu şekilde arkadaşlar. Burada e, osiloskop kullanmamız için e, probe yeri var, giriş kablosu. Şurada da hemen e, Type U S B C girişi var. Buradan hem cihazımızı şarj ediyoruz hem de bir cihaza güncelleme geldiği zaman bilgisayarımıza bağlayıp buradan direkt bağlayıp e, güncellemeyi cihazımıza direkt kurabiliyoruz.
Şurada da iki tane çubuk var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunlar da osiloskopun ayarlarını yapmaya yarıyor. Ee, hemen cihazımızı açalım şöyle. İnternetten bayağı bir baktım. Bunun Türkçe anlatımı yok arkadaşlar. Cihaz hem osiloskop hem de multimetre. Ben de biliyorsunuz E T sekiz yüz yirmi sekiz modelini size tanıtmıştım. Ondan vardı. Şimdi de Z T yedi yüz iki S modelini aldım. Bu son çıkan bir model. Gayet başarılı yapmışlar arkadaşlar. Güzel bir cihaz yapmışlar. Işığımızı söndürelim. Evet, ekranımız bize kalsın. Arkadaşlar cihaz e, D C olarak ölçüm modunda e, açılıyor. İlk olarak bizi o şekilde karşılıyor. Hemen şöyle cihazımızın yani evet arkadaşlar, şimdi bizi e, D C voltla karşıladığı için D C volt ölçmemizi daha çabuk kolaylaştırıyor. Hemen anında geliyor. Hemen bağlayalım arkadaşlar. Şu anda e, arkadaşlar Power supply'm bir voltta. Evet, bir voltta almışım zaten. Şimdi yavaş yavaş yükseltiyorum. Beraber izleyelim bakalım. Şu an bir voltta. iki volta aldım. üç volta aldım. altı volta aldım. on volta aldım. Başarılı. Gayet güzel. on beş, yirmi ve otuz bir volta aldım arkadaşlar. otuz bir nokta sıfır altı sıfır beş gibi. Ee, güç kaynağım da şu anda tam otuz bir nokta sıfır. Yani tam otuz bir volt gösterirken burada da otuz bir nokta sıfır altı. Başarılı. Bir sıkıntı yok herhangi bir. Tekrar on iki volta indirelim arkadaşlar. Ee, A C volt zaten ölçebiliyorsunuz. O bilinen bir şey. A C amper ölçebiliyoruz. A C e, osiloskopumuzu A C olarak ve D C olarak da kullanabiliyoruz. Bunun dışında arkadaşlar burada voltaj gösterme haricinde gösterecek zaten başka bir şey yok. Hemen çıkartalım. Yani cihazımız başarılı bir şekilde, doğru bir şekilde voltajı ölçüyor arkadaşlar. Şimdi gelelim e, diyottu, dirençti, kondanstördü. Bunların ölçümüne geliyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Kablomuzu düzelttikten sonra şurada bir e, üç yüz otuz mikrofarad dört yüz elli voltluk bir kondansatörümüz var. Görünüyordur inşallah.
Bunun bir ölçümünü yapalım. Bakalım ne kadar sürede ölçecek kondansatörümüzü. Evet. Doğru mu, yanlış mı ölçüyor veya fazlası eksiği var mı? Tabii birkaç e, derece yanılma olabiliyor. üç yüz sekiz olarak ölçtü. Biz bunu şöyle komple bir sıfırlayalım. Normalde üç yüz otuz mikrofaradlık bir kondansatör arkadaşlar. üç yüz on olarak gösterdi. üç yüz otuz mikrofarad olan kondansatörümüzü. Başka bir kondansatör ölçelim arkadaşlar. Bunu da sıfırlayalım şöyle. Hemen bakalım. Bu on bin mikrofaradlık bir kondansatör. dokuz bin dört yüz iki olarak ölçtü. Bakalım. Evet. Sınır burada. Şimdi arkadaşlar e, direnç ölçüme gelirsek, direnç ölçümünde şu anda bu iki yüz yetmiş ohmluk bir direnç arkadaşlar. iki yüz yetmiş, bakalım ne çıkacak. iki yüz altmış altı. Evet, bekliyoruz. iki yüz altmış altı nokta beş kabul edilebilir. Doğru bir ölçüm. iki nokta iki arkadaşlar direncimiz. Bakalım burada ne çıkacak? iki nokta iki olarak kabul ediyoruz. Bu da doğru. Şimdi arkadaşlar diyotumuz var. Diyot kademesini alalım. beş yüz seksen iki. Bu diyotumuz arkadaşlar on amper. on amperlik bir, pardon özür diliyorum, altı amperlik bir diyot. Şimdi buraya gelelim arkadaşlar. L E D ışık ölçme. Bakalım L E D'i bu bölümde ölçüyor mu? Evet, ölçtü. L E D'imiz iki nokta beş volt ile çalışıyormuş arkadaşlar.
Burada da bir tane MOSFET'imiz var. MOSFET'imizi de ölçtükten sonra şöyle gelelim arkadaşlar. Bakalım bu ne tür bir diyotmuş. Şey pardon. E, diyot diyorum ya. Hmm. Transistör beş yüz otuz bir. Sıfırlayalım şöyle. Evet. Sol bacak kapalı. Sıfırlayalım. N P N tarzı bir transistör. Tekrar sıfırlayalım. Evet. Ölçüleri doğru gösteriyor. Burada da arkadaşlar tüpsüz kondansatörümüz var. doksan iki nokta on yedi. Bakalım doğru mu? doksan iki nokta on yedi. yüz. Evet arkadaşlar, hani doksan iki yüz. Arkadaşlar diyotlarımızı, kondansatörlerimizi ölçtük. Gayet başarılı, stabil çalışıyor. Şimdiki arkadaşlar gelelim e, amper bölümüne. Cihazımızı amper bölümüne alıyoruz arkadaşlar. Şu anda normal amper bölümündeyiz. on amper ölçüm. Ee, güç kaynağımı beş volta indirelim. Amperi de sıfır nokta yüz miliamperden başlatalım arkadaşlar. Araya bir şey koymayacağım arkadaşlar çünkü uğraşmak istemiyorum. Direkt bağlantısını kuralım. Evet, şu an güç kaynağımda amper olarak yüz amper göz, yüz, sıfır nokta yüz miliamper gösteriyor ve ben bunu yavaş yavaş yükselteceğim. Ee, daha şöyle adımları biraz büyük yapalım. Uğraştırmasın bizi. Şu an bir amperdeyiz arkadaşlar. iki amperdeyim. üç amper. beş amper. yedi amper. Daha fazla bekletmeyeyim arkadaşlar. Sigortası atmasın. Evet, normal amper olarak e, amperi doğru gösteriyor. Cihazımızı arkadaşlar şöyle e, mili amper ölçme bölümünde ölçüm yapacağım için doksan beş sıfır sıfır nokta doksan beş miliampere alalım. Cihazımızı da bir yana kaydırıp miliamper bölümüne geçip buradan da arkadaşlar miliamper bölümüne alıyoruz. Burada gösteriyor bakın. Propları yan yana takın diyor. Birisi diyor kom, birisi miliamper. Orada göstererek size belirtiyor. Şimdiki cihazımızı Bağladık. Şimdi arkadaşlar doksan altı nokta doksan miliamper. Ee, benim e, power supply'm şu an doksan beş gösteriyor. Tabi bunun küsürü de vardır mutlaka. Burada doksan altı e, miliamper diyelim. doksan altı miliamperi geçtikten sonra, yani yüz miliampere geldikten sonra kapanacak. Ee, bakalım. Doğru mu tahmin ediyorum? Evet. Sadece şu anda yüz miliampere kadar ölçüm yapabiliyor. Miliamper olarak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aşağı doğru kaydırıyorum miliamperimizi. Şimdi sıfır sıfır nokta on miliampere geldikten sonra arkadaşlar buradan tekrardan şu otomatiğe basaraktan bakın U A yazan bir bölüm çıkıyor. Bu U A yazan bölümde de on yani sıfır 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 bir şey dokuz olarak düşünürsek onları hesaplıyor. Yani sıfır nokta sıfır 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 miliamper. Şu anda altı amper gösteriyor. altı amper gösterirken benim cihazım burası sıfır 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 nokta sekiz miliamper, sonunda da üç yüz altmış üç. Yani o kadar dip noktayı gösteriyor ki gerçekten helal olsun. Tekrardan indirelim. Evet. Şimdi ben daha önce şey denemedim. Ee, normal amper bölümündeyken kaç ampere kadar cihazımız ölçebiliyor? Yani dip olarak, aşağısı olarak ona bakmadım. Şu anda benim cihazım sıfır nokta sıfır on miliamperdeyken burası da sıfır, e, on bir nokta dokuz. Tamam, doğru. Burası on, burası on bir, on iki falan. Çok minik ufak tefek şeyler kaçırır, kaçırıyor olabilir arkadaşlar. Onda bir sıkıntı yok herhangi bir. Evet arkadaşlar, cihazın bu bölümünü tanıttıktan sonra size hemen amper bölümüne geçiyoruz. Bu cihazın arkadaşlar E T sekiz yüz yirmi sekizden farkı ve güzelliği şu. E T sekiz yüz yirmi sekizde kondansatör ölçmek için ayak değiştirmeniz gerekiyordu. Bunda tek ayakla istediğiniz her şeyi ölçebiliyorsunuz. Ama E T sekiz yüz yirmi sekizde öyle değil. Şu miliamper bölümünde kondansatör ölçme bölümü, yani mili, a, mili, e, mikrofarad, yani en küçüklere kadar ölçmeniz için buraya alıyorsunuz. Miliamperle e, mikrofarad bölümünü aynı yere koymuşlardı. Fakat bunda her şeyi buradan ölçüyoruz. Tek kalemle arkadaşlar. Cihazımızı bu şekilde gördükten sonra e, şöyle menüsüne girelim. Arkadaşlar menüsünde de Yani voltaj ve e, ölçümler yapabildiğimiz menü, e, kademenin içerisinde menüye girdikten sonra şunlar çıkıyor. İngilizce ve Çince. Burada e, Çince zaten bizim işimize yaramıyor. İki dil yapılmış. Birisi Çince, birisi İngilizce. Auto off bölümü. Yani burada da diyor ki e, cihaz diyor kaç dakika sonra kapansın. Mesela basıyorum ben. beş şey on beş dakika sonra kapansın. otuz dakika sonra kapansın. altmış dakika, yüz yirmi dakika. Yani yüz yirmi dakika boyunca cihazınız açık kalabiliyor. yüz yirmi dakika sonra oldu ya unuttunuz. Cihaz kendini kapatıyor arkadaşlar. Burada da arkadaşlar ekran bölümü var. Görüyorsunuz ekranı aydınlatıp kısabiliyoruz. Ben bunu yüzde ellide kullanıyorum her zaman pil tasarrufu için. Tabii karanlık olduğu zaman, içerisi bayağı bir karanlık olunca yüzde otuza kadar düşürüyorum. Şurada da arkadaşlar versiyon var. bir nokta sıfır üç sıfır şey pardon bir nokta sıfır üç sıfır elli beş. Şu anda buna e, güncellenmiş olarak e, bir formatta geldi. E, bunun internetteki son güncellemesi üç nokta kırk sekiz. Bu bana elli beş olarak geldi arkadaşlar. Son versiyonunu yüklemişler. Bu üç dört ayda bir versiyon ataması yapıyorlar. Yenilikler koyuyorlar cihaza. Cihaz L C D ekran arkadaşlar ve e, çok da güzel. E, görünümü şık. E, bütün yazıları net olarak görebiliyorsunuz. iki yüz yirmi volt ölçmeme gerek yok. Zaten biliyorsunuz hani standart şeyler bunlar. Sadece iki yüz yirmi voltta bu beyaz yazımız kırmızıya dönüyor. Diyor ki tehlike diyor. Kırmızı çanları çalmaya başlıyor yani. Şimdi arkadaşlar menüyü tekrar bastığımız zaman şöyle normal ekrana dönüyoruz. Volt bölümüne dönüyoruz. Ee, buradan da artık yavaş yavaş osiloskop bölümüne geçelim diyorum arkadaşlar. Problarımızı çıkartıyoruz. Bu arada arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum. Ee, normal problar ile e, osiloskopu ölçemiyoruz. Bilginiz olsun. Ee, ben bunu denedim, baktım. Normal osiloskop bölümünde prob kabloları hiçbir işe yaramıyor. Bunun için osiloskop için osiloskop e, kablosunu biliyorsunuz. Prob kablosunu her seferindeki e, bütün cihazlarda, osiloskop cihazlarında kullandığımız kablo geliyor yanında. Şöyle. Evet, şöyle takalım arkadaşlar. Kablomuzu taktık. Ben ayarlarını yapmıştım bunun. O size göstermiş olduğum poşetin içerisindeki küçük tornavida. Şuradan prob kablomuzun osiloskopla ayarlarını yapıyor. Bilginiz olsun. Zaten bilenler biliyor. Şimdi arkadaşlar osiloskop bölümüne mod bölümünden geçiyorum. Şu an osiloskoptayım.
Burada şu anda ölçebileceğim A C bir e, adaptörüm yok ama size şöyle benim diğer videolarda hep size gösterdiğim gibi burada bir şeyim var. A C adaptörüm var. A C adaptörüme arkadaşlar e, hemen proplarımızı bağlıyoruz. Şu bir, şu iki. Voltajımız geldi herhalde. Geldi mi? Evet. Diğer proplarda olduğu gibi arkadaşlar bunun da burada bir x ve on x voltajına göre ayarlama sistemi var. Şu an milivoltta demişiz. Evet. bir volt. Hemen daraltalım arkadaşlar. Şu anda iki volta aldım arkadaşlar. iki volttayken görünümümüz bu şekilde. iki nokta beş. Bu zaman ayarı ve volt ayarını e, aynı anda ekrandan yapabiliyoruz arkadaşlar. Movie bölümüne geçiyoruz. Movie bölümünde gördüğünüz gibi aşağı yukarı kaydırma. <clears throat> Bunun yanında e, Trigger diye bir bölüm var. Trigger bölümüne geçtiğimiz zaman arkadaşlar sağ taraftan gördüğünüz gibi voltaj kontrolümüzü yapabiliyoruz. Yukarı aşağı alabiliyoruz. Buradan da istersek D C'ye geçiş yapabiliyoruz arkadaşlar. D C'yi de ölçebiliyoruz. Hemen menü bölümüne menü <laughs> bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Şuradan auto e, T R mod demiş, auto. Bakın. Burada otomatik olarak ayarlıyor her şeyi. Trigger Reset demiş. Basıyoruz. Bu sağ ve sola ters akım, düz akım ayarlıyoruz. Probe bir x'teymiş. Biz de bunu bir x'e alırsak, bir x'te kullanırsak zaten burası da bir x'te. Almanız şart değil ama isteyen alabilir, isteyen almaz. Ben şu anda on x bölümüne aldım. Bekleyin diyor, yüklüyorum diyor. Bunu da on x bölümüne alalım. Ha, şu an dondurmuşum. Cihaz don, şey donmuş. Ekranı dondurmuşum. Tekrar buradan gelelim normal bölümüne arkadaşlar. Şöyle yirmi volt, on volt. Evet, şu an bir x'teyim. on x'e aldığım zaman beş voltta bu şekilde. bir x aldığım zaman bu şekilde. D C'de de arkadaşlar D C'yi de göstereyim size.
D C kablomuz burada. D C'de on iki volt yapalım arkadaşlar. Hemen D C modumuza geçelim. Burada çok bir şeyden, yani D C moddayken çok fazla bir şey biliyorsunuz. Direkt ölçtüğün zaman pek bir şey anlamıyoruz. Bunu D C'ye çevirip tekrardan bağlıyorum. Evet, D C bölümünde de bu şekilde arkadaşlar. Pardon. Time bölümünü almayı unutmuşuz. Bu makinenin bir güzel özelliği daha var arkadaşlar. Onu size göstermeyi unuttum. Tekrardan adaptörümü takalım. Şöyle. Evet. A C adaptörümüzü bağladıktan sonra evet. Şimdi arkadaşlar, e, bunu böyle açıldığını farz edin. Şöyle açıldığını farz edin. Burada auto mod var. Auto moda bastığımız zaman voltajı kendisi tespit edip arkadaşlar sinüsü otomatik olarak ekrana oturtuyor. Bilginiz olsun. E, siz buradan voltajı ne kadar değiştirirseniz değiştirin. O otomatik moduna bastığınız zaman otomatik olarak sinüsü ekrana kendisi e, kalibrasyonlu bir şekilde yerleştiriyor. Bunun dışında arkadaşlar zaten osiloskopla uğraşan kişiler e, cihazla bir müddet uğraştıktan sonra cihaz zaten çözerler rahatlıkla. Cihazın e, güncelleme bölümleri var. E, burada reset atabiliyorsunuz aynı anda. E, Store J Enter yazan bölüme de girdiğimiz zaman cihazı güncellemek için bilgisayara bağlıyoruz. Bilgisayardan cihazı güncelliyoruz.
Oldu ya, cihazın kalibrasyonu arıza yaptı. Hani siz ayarlayamıyorsunuz. Çizgiler farklı yerlerde duruyor. Burada arkadaşlar kalibrasyona bastığınız zaman cihaz kendisine otomatik olarak kalibrasyon yapıyor. Her şeyi yerine oturtuyor. Yani akıllı bir cihaz yapmışlar. Gerçekten tebrik ediyorum. Ee, yani E T sekiz yüz yirmi sekizden artıları e, baya baya var. Sadece e, bu cihazda e, olmasını istediğim şey aslında şu da, şu da olmasını isterdim. Yani sadece probe kablolarıyla E T sekiz yüz yirmi sekizdeki gibi sade probe kablolarıyla şu kablo olmadan bütün işlemleri yapmasını isterdim ama tabii ki bunu da biraz profesyonelleştirdikleri için daha profesyonel olsun diye e, probe kablosu eklemişler ayrıyetten. Aslında bu da önemli bir şey. E, ama ben isterdim ki yine de tek probe kablosuyla bütün her şeyi halledelim. E T sekiz yüz yirmi sekizdeki gibi. sekiz yüz yirmi sekizdeki e, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, boyuta bakarsak sekiz yüz yirmi sekiz şu boyutta kalıyor. Ekranı biraz daha küçük sekiz yüz yirmi sekizin. E, ben sekiz yüz yirmi sekize bazı özellikler yapmıştım artı olarak. Onun dışında arkadaşlar bu cihazı AliExpress'ten aldım. Ee, kaça geldi bana? bin sekiz yüz T L civarlarında geldi kapıma kadar. Cihazın kendi orijinal fiyatı bin yüz elli T L fakat kargosuydu, e, gümrük vergisiydi derken eve kadar gelmesi derken bin sekiz yüz küsürleri buluyor. Cihazı almak isteyen olursa cihaz gayet güzel, başarılı yapılmış arkadaşlar. E, voltaj bölümünde dediğim gibi tek kademeyle bütün işlemlerinizi görebiliyorsunuz. Sadece osiloskop bölümündeyken probe kabloları kullanamıyorsunuz. Onun dışında başka bir şeyimiz yok. Almak isteyen arkadaşlar gönül rahatlığıyla alabilir. Cihazı inceledim, kurcaladım. Size de gösterdim arkadaşlar. Sizlere yardımcı olabildiysem ne mutlu bana diyorum. Abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.